Buyursunlar.
Biz firmayı henüz yeni kurduk. İki ortak kurduk. Firma bahçe evleri yapılmak amacıyla kuruldu. Apartman tipi inşaatlar değil, villa tipi bahçeli, güzel yaşanabilir, huzur içinde yaşanabilir, bir de güvenli inşallah evler inşa etmek üzere kurulan bir firma hocam.
Demek istersiniz.
Deprem çok acı oldu. Depremden sonra insanlar, herkes kendi yarasını sarmaya çalışıyor, tanıdıklarının yarasını sarmaya çalışıyor. Biz de hem kendimize bir katma değer hem de memleketimize bir katma değer üretmek amacıyla daha apartmanlardan uzak, bahçe içinde daha rahat yaşanabilir yaşam alanları üretmek için bu firmayı açtık hocam.
Demek istersiniz.
Yani biz kendi adımıza önce kendi arsamıza inşaat yapacağız. Onu bu yıl sonuna kadar teslim edeceğiz. Bundan sonra hem kendi arsamızda hem de vatandaşların talebine göre inşaat işlerine devam edeceğiz hocam. Şimdi bizim ovamızı gören Atlas'ın güney cephesinde bizim arsamız. Orada dikdörtgen şeklinde bin altı yüz elli metrekare bir arsa üzerinde üç tane bahçe tipi ev yapılacak. Bu evler üç katlı olacak. Bodrum kat perde beton çıkılacak. Yani her hem bodrum katta hem onun üstündeki katta evin girişi olacak. Bodrum katı isterlerse ayrı bir şekilde de kullanım alanı olarak düşünebilir insanlar diye o yüzden tasarladık. Şu anda ruhsat aşamasında. Ruhsat bittikten sonra daha görsellere dayalı tanıtımlarını da yapacağız artık. Tamam.
Buyurun.
Hemşerilerimizi hem inşaat alanımıza hem ofisimizde de ağırlamaktan da mutluluk duyarız hocam.